1380 kilo canlı ağırlığı var abi. 2,5 yaşında. Kendimiz besledik, büyüttük. Satılması da çok önemli değil. İsteyen gelip ziyaret edebilir. Hani bu çukurda böylesi yok.
İsmi ne?
Paşa.
Bu senenin rekortmeni mi yani?
Bu senenin rekortmeni.
İlgi var mı peki vatan o şeye, hayvana?
Vallahi gelen giden bakıyor abi. Zaten yanına yaklaşmak mümkün değil. O gücünün farkında. Sadece çitin dışından bakıp gidiyorlar.
Ve talep var ama.
Talep var.
Satılır mı kurbana kadar?
Vallahi abi satılması çok da önemli değil. Ama satmaya getirdik. Allah inşallah bir müşteri çıkartır.
Şu anda ne kadar istiyorsunuz buna?
500 bin lira abi.
500 bin lira.